Arkadaşlar, ikincisini çekiyorum. Şimdi kostümümü yapacağım. <laughs> İsmi ne olacak arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Zombi Kayra oyunda YT. T'de büyük olacak. <laughs> Zombi Kayra oyunda YT. Fotoğrafı çektim. Can var gibiyim lan harbiden de. Crop. Oha. Oha. Genelde böyle şeyler mavi olur. O yüzden geliyoruz, buradan mavi yapıyoruz. <laughs> Gücüm gene 9 olacak. Lan Ender değilim. 9. Çünkü arkadaşlar max'ız. Süper Ender. Ya şurada seçebilseydik ne güzel olurdu. Health 360 bin. Atak 1000. Süper. Zehir in efsanesi. Zehirin efsanesi. Bu ne olacaktı? Kurşun olacak. Heh, bu olacaktı. Bu ne olacaktı? Bu da ateş olacaktı. Ay, atladım. Ya üzdü. Üzdü harbiden. Dikkatli, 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 dikkatli. Heh, tamam. Oh. Ateşin efsanesi. Ateşin efsanesi. Gecenin efsanesi. Gecenin efsanesi. Durun, burada şey yapacağım. Ne alaka? Neyse. Kayra herkesi görüp otomatik öldürür. Değil mi? Bu muydu? Aynen aynen. Ateşin efsanesi nasıl bir şeydi? Kayra'nın Kayra'nın atak ı ateş olur. Hah, aynen. <laughs> Buraya gene YouTube'un gücü adına yazacağız. YouTube YouTube'un gücü adına. <laughs> Oğlum. Kostümünü yapmayacağım sandınız değil mi? Yok kardeşim, yapacağız. Oldu mu? Bence oldu. Ben de şu ikisinin de resmini atacağım, çekeceğim. Dur. Durun şunun ilk önce bunun bir resmini çekeyim. Profilime koyabilirim mesela. Mesela. Zeka, zeka. Profilime koyabilirim zeka. Squeak koyabilir miyim lan? <laughs> Fotoğrafını at. Çek. Çektim. Gider misin kardeşim? Hı? Anam. Çiziydi lan, unuttum. Öbürüne video sonrası. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmişsiniz. Söylemeyeceğim. Direkt kapatacağım. Bay bay. Öbüründe söyledim zaten. Bay bay.